Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım ama bu video diğer videolara göre çok daha bir farklı video olacak arkadaşlar. Zaten bundan önce de attığım C R yedi video izlediyseniz oradan da anladı, anlamışsınızdır. C R yedinin sekizinci videosunu attım ve e, gerçekten çok güzel Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bu videoya da bu arada müzik koyacağım. İkinci dakikalardan itibaren ikinci dakikalara geldiğimizde müziği koymuş olurum. Arkadaşlar Minecraft'ta Herobrine'e karşı hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Ya gerçekten çok garip olacak. Yani yeni dünya oluştu diyelim ve gerçekten çok e, heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Harbiden çok garip olacak. Böyle bir tane e, zaten bir konsept yapmayı düşünüyorum. Bu tarz böyle video Minecraft konseptleri yapmayı düşünüyorum aklımda var. E, dünyanın içine Herobrine e, Survivor yazalım arkadaşlar ve bakalım neler olacak. Hayatta kalma olsun. Tamam abi. E, zorluk normalde olabilir arkadaşlar. Zorluk normal olsun ya. Zor da olmasın. Ee, gelişmiş hileler arkadaşlar. Ee, buradan abi hileleri mecbur bunu yapacağız. Mob ayarlanması falan. Tamam abicim. Ee, kaynak paketleri bu arada hilelerden başka bir şey yapmam gerekiyor mu? Komut blokları falan filan. Tamam, başka bir şey yapmaya gerek yok. Ya envanteri kor yapmam gerekiyor. Yapacak başka bir şeyim yok ya. Çünkü şimdi adam öldürecek beni. Video çoğu yüksek ihtimal bayağı bir öleceğim. Yüksek ihtimal ve burada direkt varyasyonlar çıktı arkadaşlar. Asıl yapa, yapan şey herhalde Herobrine Express. O yüzden sadece arkadaşlar bunu etkinleştireceğim. Diğer Herobrine varyasyonunu tam anlamadım. Yani bunlar da Herobrine herhalde. Şey, bakın gülüyor bir ama bu garip yani. Bu başka bir Herobrine modu. Ama asıl şu an etkinleştirdiğimiz doğru arkadaşlar. Buradan da etkinleştiriyorum ve denemelerden arkadaşlar koklayıcı diyor. iki bin yirmi iki mob oylaması kazan ilk sürümden o deneyin koklayıcı. Bunlara da bir ara bakalım arkadaşlar. Bunlara bakmak gerekiyor. Ve Ee, bence artık dünyamızı oluşturabiliriz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Tabii ki bir e, Herobrine totemini yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu arada dünyamız doğdu. Yalnız doğduğumuz dünyada yani bir garip dünya ve bu arada burada bir tane tohum var abi. Bu tohumu ben kırmadım arkadaşlar. Yani e, birazcık garip bir dünyada ve değişik bir dünyada doğduk yani. Her yer ormanlık falan, böyle deniz falan var. Yani doğduğumuz dünya bile garip arkadaşlar. Evet, bu arada bonus sandığımız da burada arkadaşlar. Ee, bakalım neler olacak. Şimdi bu arada bonus sandığı falan haritayı etkinleştirmemiştim. Hatta konu, koordinatı göster etkinleştirmemiştim. Sonradan ben onu ayarladım arkadaşlar tam dünyaya girerken. Hemen arkadaşlar şuradan kıralım ve ondan sonra totemimizi yapacağız. Abi direkt şuradan ee, sandığımızı kıralım arkadaşlar. Bu şu dakikalardan şu dakikalardan itibaren e, siz e, müzikli izlemeye başlamışsınızdır. Evet, bu arada e, sesler iki tıklı. Tamam arkadaşlar. Hemen şuradan o zaman Herobrine totemimizi oluşturalım. E, ne çıktı abicim? Ne çıktı? Oo güzel. Taş baltamız direkt çıkmış zaten abicim. Çok iyi. E, hemen abi tam şu noktaya e, yapacağım. E, pardon yanlış yaptım abi. Böyle bir şey yapmayacaktım. E, hemen şuraya arkadaşlar Herobrine totemimizi kuralım abi hızlı bir şekilde. E, Ve şöyle kuralım arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şimdi şuraya bir kırık taş, buraya ve buraya da Herobrine'in kafası mıydı? Direkt ateş yakacak mıydık? Vallahi unuttum ama e, umarım doğrudur yani. Umarım e, yanlış yapmıyorumdur arkadaşlar. Oo evet abi, tamam suya gir abi. Abi suya gir. Tamamdır, çok güzel arkadaşlar. Artık dünyamızda bir Herobrine var ve şunları artık atalım abi, sallayalım. Bunlar çünkü e, hile olduğu için yani gerek yok abi, bunları salla gitsin abicim. Şimdi arkadaşlar bizim hemen bir şeyler yapmamız lazım. Hemen madenlere falan gireceğiz. Bayağı bir şeyler yapacağız. Abi ışık taşı olmaya çıktı. Işık taşlarını e, çıkarmaya başladı şerefsiz. Arkadaşlar o solda da garip guduk şeyler olmuş. Olamaz böyle bir şey. Ağzını etmiş ormanın ki. Ormanın içinden geçmiş arkadaşlar Herobrine. Artık iç, e, aramızda bakalım ne olacak. Arkadaşlar bayağı Herobrine'den tırsıyorum bu arada ya harbiden. Herobrine harbiden bize sıkıntı yaratacak gibi geliyor. Abi odunu kaz. Tamam. Abi şurada bir tane domuz var. Do e, domuzu da öldüreyim abi çünkü o domuzu öldürmezsem ben öleceğim yani. Herobrine gelip beni öldürecek. Abicim hemen. Hemen abi. Hiç odun hiç hani direkt ya direkt kas abi, direkt kas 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 kas. Tamam şunu da kaz abicim. Arkadaşlar şimdi şuralara doğru gidelim. Madenlere de gideceğim bu arada, merak etmeyin. Madenlere bile girmeyi e, deneyeceğim. Bakalım Herobrine madenlerde bize nasıl sıkıntılar yaratacak. Yani e, gerçekten madenlerde ne yapacağımı merak ediyorum aslında ben. Benim asıl merak ettiğim o arkadaşlar. Ağzını kırdım lan, T N T'den korktum. Ağzını kırdım çocuğu. Bak bak bak. Arkadaşlar mekanın ağzını ediyor bu. Bu şerefsiz mekanın ağzını ediyor. Arkadaşlar lan şunu kaz artık. Bu, bu, lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kazmıyor arkadaşlar. Bozuldu, oyun bozuldu. Allah belanı. Ha kazıyor tamam. Lan şunu kaz. Abi kaz. Lan kaz. Arkadaşlar haksızlık var bir dakika. Kazmıyor. Yemin billah kazmıyor kömürü. Lan. Lan kömürü niye kazmıyor? Senin ben kafana tüküreyim. Geri zekalı hayvan gibi. Abi benim karakter salak oldu iyice korkudan. Ne yapacağını bilemiyor ya. Allah Allah. Abi şunu kaz. Lütfen kaz. Lütfen kaz. Abi tamam çok güzel. Arkadaşlar Herobrine'e karşı hayatta kalacağız. Siz tabi şu an müzikte izlediğiniz için o kadar da gerileceğinizi sanmıyorum. Benim kadar gerilemezsiniz zaten yüksek ihtimal. Ama arkadaşlar yine de gerilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü ağzını kırdım Herobrine, senin ağzını vurayım ben evladına. Benim ben evladına tüküreyim zaten Herobrine. Senin ben olmayan evladına tüküreyim. Of of lan lan ulan geldi ya. Dur dur gel gidip kömürümüzü alalım. Dur kömürümü alayım. Kömürümü ver, kömürümü ver. Ne oluyor lan? Stick mi orada? Stick mi? Arkadaşlar ben var ya bu, bu Herobrine'in var ya. Gelmişini geçmişini korktum ya. Dur kömür al, kömür al, kömür al, kazdım şeyler al. Ver şeyleri, ver ver ver, ver abi ver. Arkadaşlar kazalım. Arkadaşlar yalnız bir şey fark, bir dakika bir şey daha deneyeceğim abi. Abi şu kömürü hemencik kazar mısın? Oyun kasıyor, eşek oyun. Abi dur. Abi çok korktum, dur. Ee, ben şey yapsam bir dakika abi. Oğlum ya çok geri, gerildim lan şu anda.
Kömür. Aa bir dakika. Aa, inek var dur. Kendimi bir yere mi kapatsam diye düşünüyorum. Yok abi kapatmayacağım ya. Kendimi bir yere kapatmayacağım. Dur dur dur. En azından şu anda kendimi kapatmayı bir yere düşünmüyorum. Oha, Herobrine açtı bir tünel. Herobrine açtı tünel. Kendi kendi kendini yok etti. Salak hayvan. Abi koş. Arkadaşlar koşalım. Oo burada koyunlarımız var. Koyunlarımızı hemen öldürelim. Abi dur ya. Dur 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 ya. Abi kas. Gelme Herobrine. Herobrine gelme lan. Lan gelme. Gelme dur. Dur. Sakin ol. Tamam. Oh. Kendimi kapattım. Vallahi kendimi kapattım abi. Oo heyecanlandım. Dur çıkacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Şuradan çıkacağım. Şuradan birazcık kömür kazayım. Birazcık şurada crafting table falan yapacağım bir de. O sonra çıkacağım. Durun bir dakika. Abi Herobrine. Abi Herobrine çok sıkıntı. Her yere T N T, T N T koyuyor. Yalnız bir şey söyleyeyim. Benim eğer şu an tepeme falan T N T koyarsa ben G G'yim abi. Vallahi G G'yiz abi. Umarım T N T falan koymaz. T N T koyarsa kötü olacak. Abi kömürleri kas kas tamam abicim. Buraları kazdık. Şimdi şuraları hemen kazalım. Arkadaşlar sizce ne kadar hayatta kalabilirim? Yani en azından geceye kadar hayatta kalırım diye düşünüyorum. Ya gerçi öldük bir kere öldürdü bizi şu ana kadar Herobrine. Abi en azından böyle daha da fazla öldürmezsin ya valla. Bak arkadan garip koduk sesler geliyor. Ulan var ya Herobrine senin ağzına vuracağım oğlum. Tamam abi şu taşları kazalım. Şu taş kazmayı da bayağı kullandık zaten gördüğünüz üzere. Abi kaz. Ağzını kırdım. Hayır. Kaç! Ağzını kırdım Herobrine'i. Hero- İki tane Herobrine. İki tane Herobrine gördünüz mü? İki tane Herobrine. T N T'yi kafama patlattı. Şerefsiz köpek seni. Ağzını kırdım Herobrine'i. Al abicim şunları ve kaçıyoruz. Abi. Tamam abi. Hasar almadık abi. Hasar aldıysak da ben görmedim abi. Çünkü şu anda canımız falan her şeyimiz full. Abi tamam. Açlık barımız da full. Abi al. Al şunu. Öldür şunu. Abi koş. Ağzını kırdım çocuğu. Ağzını kırdım çocuğu senin ben Herobrine gibi. Sıfatına tükürdüm evladı. Kaç. Geliyor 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 kaç. Ağzını kırdım. Çığlık attırdı bana şerefsiz ya. Abi koş. Tamam onu öldürdük abi, domuz etini alalım abi, domuz etini almak istemiyordum ama Herobrine dibime geldi. Kaç. Köy var köy var köy var köy var. Köy var, yardım edin. Yardım edin, tecavüz ediyorlar. Ağzını kırdım, Herobrine'e tecavüz ediyor. Bana ne? Abi kız kır kır şunları, konuşmayı unutturdu bana şerefsiz. Abi jumpscare attı ya, kendine baktı orada var ya ne çığlık attım. Arkadaşlar hemen şuraya gidelim Herobrine. Abi dur ya, köy bayağı bize yardımcı. Ana köydekiler cadıya dönüyor. Hayır. Ölün lan. Ölün lan. Ölün lan. Ağzını kırdım. Ulan köylüleri cadı. Demir var. Demir var. Demir var. Ağzını kırayım senin ben, demir var.
Abi atma, öp, atma bana bir şey, atma bana bir şey işte şerefsiz ya. Arkadaşlar Allah belasını versin böyle hayvanın. Abi. Arkadaşlar Herobrine, Herobrine geldi. Abi şunlara kas, şunlara kas, şunlara kas, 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 Herobrine geldi. Öldürecek bunlar beni. Öldürecek, kaç, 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 kaç. Abi. Arkadaşlar tamam, şu an biraz daha durumumuz fena değil diyeceğim. Neresi iyi Allah aşkına ya. Durumumuz var ya şu anda var ya iyi sıkıntı abi. İğrenç bir durumdayız. Abi şuraya gideyim. Lan yavaşlık verdi şerefsiz ya. Abi şu anda Herobrine gelse de kaçamam ya. Abi dur, zıplaya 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 birazcık daha hızlı gidebilirim aynen. Arkadaşlar hemen şuraya gidelim. Bir tane kendime bir tane fırın yapacağım. Abi lanet olsun böyle Herobrine'e. Hayır. Lanet olsun. Abi koş. Abi vurma işte son dakika. Vurdu son dakika ya. Abi olamaz ya. Arkadaşlar buraya bir spawn point çekeceğim. Ölürsem hakkınızı helal edin abi. Spawn point. Çektim. Arkadaşlar spawn point'i buraya çektik. Umarım çekmiştir bir şey. Gelmedi, elmas çıktı. Ağzına vurdum senin Herobrine. Senin ağzına vurdum. Dur dur dur. Ekmeklerin hepsini alsana oğlum. Mal mısın ya? Mal mal bakıyorsun. Anca mal mal bakıyorsun oğlum ya. Abi gereksizleri at. Gereksizleri at. Bunları at arkadaşlar. Bunları atalım. Toprağı da hadi atalım. Arkadaşlar bir tane demir kazma yapacağım. Oradaki demiri kazacağım. Abi Herobrine'e karşı var ya, iyi bir defans yapacağız kendimize gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Ana ana. Dur dur dur. Bir tane e, crafting table yap. Hemen bir tane crafting table yap. Hemen. Abi cadı var dışarıda. Abi dur. Ben şurayı kapatıyorum abi. Ben bana bana ben ben tırstım abicim. Abi ben tırstım. Arkadaşlar hemen şuraya bir tane fırınımızı yapıştıralım abi. Korkudan nereye yapıştırdım Allah'ım yarabbim ya. Abi şuraya demirleri yapıştır. Şey demirler diyorum, yemekleri yapıştır. Demirim yok zaten. Pişmiş demirim şeyim var. Arkadaşlar ve bence şuradan hemen bir tane elmas kılıcımızı çekelim. Ama elmas kılıçla sanki ne yapacaksak. Abi dur dur, pantolonu giy. Pantolonu giy abi. Pantolonu giy şimdi. Pantolonu giymemezlik yapma. Salak salak hareketler yapma lütfen. Arkadaşlar şu an iyiyiz. Birazcık bekleyelim. Arkadaşlar Herobrine'e karşı inanılmaz güzel hayatta kalmaya kalıyoruz. Şu an sadece bir kere öldüm değil mi? Şu an sadece bir kere öldüm abi. Ulan saklandım delikten de beni buldu şerefsiz ya. Ulan keşke bir tane daha yatağım şeyim olsa. Neyse abi. Karanlıkta savaşacağız artık. Tamam şunları da alalım abi. Al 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 al. Abi al. Al şunları alalım ve yiyelim arkadaşlar. Ee, bunu da at gitsin ya. Valla bunu da at gitsin. Ye bunu ye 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 güzelce. Oh oh mis gibi do yarasın koçuma. Arkadaşlar şimdi şuradan. Abi tamam ben şu an çıkabilirim abi. Kazma lazım bana. Bir tane kazma yapayım abi. Abi bir tane kazma ve bir tane de kalkan yapıyorum lan. Hadi bir tane de kalkan yaptım. Ağzına vuracağım senin oğlum. Senin ağzına vuracağım ben. Abi hemen şuradan arkadaşlar odunlarımızı çevirelim. Onun dışında ee, lan şeyi de çevir. Şunu da çevir abi. Çevir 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 çevir.
Abi ee, pişmiş bunları da etelim abi. Bunları da koyalım. Şunların bir kısmıyla abi. Şunların bir kısmıyla şöyle bir al bakalım beş tanesini. Ulan. Tamam. Ben burada bir tane yirmi tane meşale yapacağım abi. Dur dur madenlere gireceğiz dedim. Madenlere bulamadım ki maden, güzel maden. Bulsam. Arkadaşlar şimdi birazcık burada bekleyelim. Arkadan siz tabii müzik dinlediğiniz için biraz daha e, zevkli şu an bekliyorsunuz derken burada bir tane. Oha cadı beni görüyor. Cadı benim peşimde. Ağzını kırayım senin ya. Öleceğiz abi, bir şey söyleyeyim ben size bir şey söyleyeyim. Öldük ha. Allah'a öldük, billahi öldük abi. Abi şu gereksizleri at. Yünü atmayacağım abi. Arkadaşlar kalkanımız var. Elmas kılıcı yaptık abi. Ya şu kazmayı at ya. Vallahi şu kazmayı şuraya koy abi. Tamam kazmayı koyalım. Arkadaşlar bir tane kendime o zaman şuradan bari bir balta yapayım. Abi şuradan çok güzel baltamızı yaptık. Hatta şuradan yer kaplamasın abicim. Şöyle. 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 Abi tabii şu piş, pi, konuşmayı unutturdu. Bir, pişmiş bifteği çık çıkartırsak çok güzel olur, tamam. O cadı benim peşimde değil mi? O cadı benim peşimi bırakmayacak hiçbir zaman, tamamdır. Arkadaşlar o zaman biz yavaştan şuradan bir sıyrılmaya çalışalım. Herobrine yalnız eve girdiğimizden beri bize bir saldırı yapmadı. Güzel oldu. Tamam şuradan bir şey yapalım. Tamam şöyle bir kazalım. Tamam. Burada şey var mı? Tamam burada şey yok. Abi tamam ben buradan çıkıyorum abi. Ben buradan sıyrılırım. Tamam. Ona buranın üst katı var mıydı lan? Aa bir dakika, buranın üst katı mı vardı? Ha burada dur, çatı katı tarzı bir şey vardı. Dur dur dur. Kaçalım arkadaşlar, buradan kaçıyorum. Allah belanı vermeye. Kaçıyorum ulan. Allah. Ya zehri yapıştırdı köpek ya. Ya abi bari o arada yapıştırmasaydın iyiydi. Ulan dakika bir gol bir zehir yapıştırdı ya bana. Abi kaçalım. Arkadaşlar kaçıyorum. Herobrine peşimde kesin. Herobrine kesin şu an peşimdedir. Abi kaçıyorum ben. Ben buradan kaçıyorum abi. Herobrine stop diyor. Ha, stop stop. Not stop kanka. Not stop. Not stop. No stop. Stop falan yok. Stop yani can't, can't stop yani. Stoplayamam, duramam. Şerefsiz köpek. Bana arkadan nerede lan o? Arkadaşlar hala Herobrine'in sesleri falan geliyor. Ben şu düzlüğe doğru kaçıyorum madene. Bunun bu arada ikinci bölümü gelebilir arkadaşlar. İkinci bölümünü de çekmeyi düşünüyorum. Ee, ikinci bölümünü çekeceğim abi. İkinci bölümünü çekeceğim abi. İkinci bölümünü çekeceğim. Arkadaşlar ikinci bölümünü çekmek istiyorum. Abi buralara ışık taşı falan koymuş. Oo çok güzel zombiler var. Zombileri biraz keserim abi. Gelin bakayım. Aa bunlar bunlar var ya, Herobrine'in oluşturdu bence. Yan yana üç tane zombi köylü öyle oluşamaz kolay kolay. <gasps> Herobrine geldi. Hırsını kırdım, hırsını. E, hırsına tükürdüm Herobrine. Nerede lan o?
Kaçtı tamam arkadaşlar, Herobrine kaçtı tamam. Zombilerden de kaçalım abi. Ha. Bak gördünüz mü? Ha bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Herobrine kelimeleri tersten yazabiliyor. Mesela ih yazdı ya. Ay yine bir şeyler yazdı. Mesela you ne yazmış bu sefer de abi? Cus yazmış. Suç, sucu, suçuk. O ne lan? Arkadaşlar Herobrine kelimeleri tersten yazabiliyor. Mesela atıyorum sizde stop diyor ya, onu mesela tersten yazabiliyor yani. O kelimeler öyle olunca hani ben anlamadıydım ilk o zamanki bölümde ama öyleymiş arkadaşlar. Bir tane bifteğimizi yiyelim. Arkadaşlar Herobrine'e karşı hayatta en azından bir, bir, birkaç dakika sonra daha hayatta kaldım. Ondan sonra videoyu bitireceğim abi zaten. Abi çünkü bayağı heyecanlı olmaya başladı. üç yazıyor. üç yazıyor ya da E yazıyor pardon. üç değil de E yazıyordur. Ağzını kırdım. Ulan ışık taşı. Dur dur. Kaç. Kaç dur kaç kaç. Abi dur dur. Arkadaşlar lan bu konu lan iki bir de aynı şeyi söyleyip duruyorum. Şuradan bir atlasak ne kaybederiz? Ölebiliriz. O ayrı bir şey. Arkadaşlar biz nerelere girdik? Oha! Abi Herobrine burada ne yapacak bize mesela? Çok kötü olacak var. Herobrine bizim burada ağzımızı burnumuzu kıracak. Orada köyün oradaki demiri de almayı unuttum ha. Arkadaşlar burada ne yapacak ki Herobrine bize? Oo. Abi dur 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 dur. Ölmeyelim abicim. Ölmeyelim be. Ölmeyelim be. Arkadaşlar Herobrine bize burada saldıramadı. Dur saldıramıyor şu an. Yağmur yağmaya başladı bu arada. Yağmur yağıyor. Arkadaşlar ben şuradaki demirleri topluyorum ve ben bu videoyu burada bitiriyorum abi. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Ve arkadaşlar kaz şunu, şunu kaz, şunu kaz. Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda severseniz siz abone olmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar Herobrine'e karşı hayatta kalmaya çalışacak. Bunun ikinci bölümünü istiyorsanız e, ikinci bölümünü buradan devam ettirebilirim. Arkadaşlar çok sıkıntı. Gerçekten çok sıkıntı yaratıyor. Yani eğer biz köy bulduğumuz için bu kadar rahat olduk. Köy bulmasaydık yani elmas kılıç yaptık arkadaşlar. Elmas kılıç Herobrine'e pek bir etki etmiyor aslında ama arkadaşlar onun dışında ama kalkan yaptık ve bir tane de bizim şeyimiz var. Hatta abi ben şuradan abi fırınımı koyup e, şuradan e, bir şeyler yapmaya çalışayım abicim. Şuradan bir şeyler yapayım. Çok da büyük yapmayayım. Onun dışında Herobrine falan buraya ışınlanırsa valla e, sıkıntı olmasın arkadaşlar. Ulan yine taş koydum salak gibi. Ne kadar salak hareketler. Arkadaşlar şunu şuraya koyuyorum. Ve ben buradan demiri pişirip video bitiyorum. Bir dakikada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.